Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Mi on bir ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda göstereceğiz. Telefonumuzun iç ekranı kırık olduğu için bunun değişimini sağlayacağız sizlere arkadaşlar. Evet, Mi on bir şu anda videomuzda ekran değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa bandımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemiz üzerinde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Xiaomi Mi on bir ile ilgili şarj soketi, batarya değişimi, mikrofon, kulaklık, ön kamera, arka kamera, kapak, kasa ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Tufan İletişim olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz.